Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir şerbetli tatlı yapacağım arkadaşlar. Osmanlı mutfağından gelen, hala çok sevilen, özellikle de Ramazan ayında çok fazla yapılan taş kadayıf tatlısı yapacağım. Yapılışı o kadar kolay ki gerçekten çok çabuk, hızlı. Dikkat ederseniz mükemmel taş kadayıflar yapabilirsiniz. Üstelik de muhteşem bir lezzeti var. Hadi buyurun yapılışına geçelim.
Önce 2,5 su bardağı kadar şekerimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine de yine 2,5 su bardağı suyu ilave ediyoruz. Şerbetli tatlılarda önce her zaman şerbeti yapmamız önemli. Çünkü şerbetin soğuması, tatlının sıcak olması lazım. Yarım limonumu sıkıyorum ve içine atıyorum. Ocağımı açıyorum ve kaynatarak 15 dakika kaynatarak şerbetimi hazırlayıp soğutuyorum. Diğer tarafta 1 tatlı kaşığı kuru mayam, 2 tatlı kaşığı da şekerimi kasemin içerisine alıyorum ve karıştırıyorum. 1 çay bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. 1 çay bardağı da su ilave ediyorum. İyice karıştırıp mayayı ve şekeri erittikten sonra 1 çay bardağı irmik, 1 su bardağı da unumu ilave ediyorum. Burada kullandığım çay bardaklarımın ölçüsü 125 mililitre, 200 mililitre de su bardağı. Karışımı iyice topaklanmadan homojen haline getiriyorum. İrmik suyu emdikçe koyulaşacak. Fazla koyu olunca su ilavesi yapıyoruz. Ben ikinci çay bardağımı koydum. Açıklamalar bölümünde size tam ölçüyü yazacağım. Kıvamın boza kıvamı olması lazım. Bir çay kaşığı da çay kaşığının ucu kadar tuzumu ilave ediyorum. Boza kıvamında olması önemli. Akışkan olmalı. Neredeyse krep kıvamı gibi. Tabii iyice karıştırmak, homojenleştirmek çok önemli. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar kenarda beklemeye alacağız. Çok fazla bekletmeye gerek yok. Evet, hamurum hazır. Tavama bir miktar yağ koyup fırçayla iyice tavamı gezdiriyorum. Bakın böyle akışkan bir kıvamda olacak. Bir kepçe yardımıyla tavamın içerisine Hamurumu alıyorum. Ocağımın ısısı çok yüksek olmayacak. Bakın göstermek istiyorum. Göz göz olmalı. Çünkü bu ışıkta pek fazla anlaşılmıyor. Şimdi ikincisini atacağım. Sadece tek tarafını pişiriyoruz arkadaşlar. Alt tarafı pişiyor. Üstünü pişirmeyeceğiz. Üstü biraz nemli kalmak zorunda ki kapatırken yapışsın. Buradaki önemli nokta boza kıvamında hamurumuzun olması, tavamızın altının ortadan biraz az olması, çok yüksek olmayacak, kısık da olmayacak ve üst kısmını da pişirmeyeceğiz. Sadece altını pişirip alıyoruz. Bu arada gözenekler oluşuyor. Tabii ışıktan çok anlaşılmıyor. Ben size göstermek istiyorum. Göz göz oluyor. Bu kıvama geldiğinde hamurlarımı aldım. Bütün hamurlarım pişti gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu. Soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra içine bir kaşık ceviz koyup elimizle güzelce ağzından kapatıyoruz. Bu işlem çok kolay. Kıvamında yaparsanız hiçbir sorun olmadan gayet güzel yapışıyor. Ben bütün hamurlarımı tek tek içlerini birer kaşık cevizle doldurdum. Gördüğünüz gibi taş kadayıflarım hazır oldu. Nefis görünüyor. Bir tavamın içerisine sıvı yağımı aldım. Sıvı yağımı güzelce kızdırdım. Kızgın olması önemli. Hem yağ çektirmemek hem de taş kadayıflarımızın tam kıvamına pişmesi için. Yan tarafta da soğuttuğum buz gibi şerbetim var. Kızgın yağıma taş kadayıflarımı atıyorum. Arkalı önlü güzelce kızartıyorum. Kızaranları hemen çıkartıp soğumuş şerbetimin içerisine atıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Altlı önlü şerbetin içerisinde taş kadayıfımı birkaç dakika bekletiyorum. Şerbetini emmesini sağlıyorum. Hem bir yandan kızartıp bir yandan da şerbetlemiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi taş kadayıflar çok güzel pişti. Tıpkı hazır gibi oldular gerçekten. Bütün kadayıflarımı aynı işlemden geçireceğim. Beni bu dakikaya kadar izleyen bütün izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Eğer sizlerle bu videoda ilk defa yolumuz karşılaştıysa lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Oynatma listelerim çok yoğun videolarla dolu. Tatlılardan salatalara, çorbalara, et yemekleri, sulu yemekler, kebaplar, hepsine şöyle bir göz gezdirmenizi rica edeceğim. Size faydalı olmayı umuyorum. Çok çeşitli tarifler var. Bu arada ben sizle sohbet ederken taş kadayıflarımı ben hallediyorum. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl nar gibi altın sarısı kızardı, şerbetlendi ve çıkmaya başladılar tek tek.
Tariflerimi beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Sevdiklerinizle sosyal medyanızda tariflerimi paylaşırsanız gerçekten size minnettar olurum. Çünkü sizlerin desteği videolarımızın daha çok kişiye ulaşması ve başarılı olmamızı sağlıyor. Hepinizden destek bekliyorum eğer beğeniyorsanız tariflerimi. Bu arada son postamı da attım. Gördüğünüz gibi çok güzel taş kadayıflarım pırıl pırıl şerbetleniyorlar. Yapılışı çok kolay, herkes yapabilir. Ramazan mübarek günde çok lezzetli, ağız tatlandıran kıvamında lezzetli bir taş kadayıfı yaptık. Umarım siz de evlerinizde bana güvenip tam bu tarifle yaparsınız. Gördüğünüz gibi gayet kolay, tam ölçülü. Evet, ikinci posta şerbetimdekini de alıyorum. Rengin ve parlaklığın güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Sanki hazır gibi. Son taş kadayıflarımı da şerbetime attım ve bütün tatlı işlemim bitmiş oldu. Evet, nefis taş kadayıflarım hazır arkadaşlar. Umarım siz de denersiniz. Tam ölçülü. Bu ölçülerden 10 adet çıktı. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.